İbn Arabi öğretisi deyince İbn Arabi Hazretleri'nin öğretisi ayrı bir öğretiymiş gibi anlamayalım. İbn Arabi Hazretleri'nin öğretisi Hazreti Peygamber'in ahlakıdır, Kur'an'dır, sünnettir ve ilmi ledündür. Varlığı saran nefes, bu nefes çok özel bir nefestir. Bu nefes Rahman'ın nefesidir der Hazreti Şeyhülekber ve der ki onun ontolojik yani varoluşsal disiplininde ayrı bir sıradadır insan. İnsan onun sıralamasında en yüksek mertebededir. Diğer bütün velilerin, sufi büyüklerin olduğu gibi. Anlayanların çok olduğu kadar anlamayanın da çok fazla olduğu büyük bir veli. Bütün veliler öyle. Yani Hazreti Mevlana'yı da herkesin anlamasını bekleyemeyiz. Anlayanlar vardır, anlamayanlar vardır. Birçok eserinin farklı noktasında peygamberleri tanımlarken, alemleri tanımlarken, insanı tanımlarken bu özel kavramı çok sık kullanır. Bu özel kavramını İbn Arabi Hazretleri bunu çok daha yüksek bir hiyerarşiye koyup o üflemeseydi biz nefes alıp vermezdik der ve orada son noktayı koyar. Zuhur yani görünen madde olmayacaktı diyor burada Şeyhülekber Hazretleri. Bu öylesi derin bir ifade ki Richard Feynman gibi büyük kuantum kuramcıları vesaireleri falan genelde bizim velilerimizin büyük çoğunluğunu incelerler. Hazreti Mevlana'yı inceleyip dolanıklık kuramını buldukları gibi İbn Arabi'nin bu sözleri üzerinden de aslında kuantuma giriş yaparlar.